Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere e, oldukça pratik, oldukça lezzetli bir anneanne tarifi diyebileceğimiz kahvaltılık bir tarif vereceğim. Adı halbur hurması. E, Erzincan yöresine ait bir kahvaltılık ama başka yörelerde de muhakkak yapılıyordur. E, oldukça kolay. Ben şimdi size bir tanesinin de iç dokusunu göstereceğim. Kıyır kıyır ve gördüğünüz gibi asla yağ çekmeyen, oldukça güzel, lezzetli bir hamur. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Şu şekilde göstereyim. Hiç sizi fazla bekletmeden hemen garantili tarifimize geçiyorum. Halbur hurması yapımına öncelikle bir adet yumurtayı yoğurma kabımıza almakla başlayalım. Üzerine bir çay bardağı süt ekleyelim. Bir çay bardağı yoğurt ekleyelim. Bir çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Sıvı malzemelerimizi güzelce bu şekilde karıştıralım. Karıştırdıktan sonra üzerine yavaş yavaş un eklemeye başlayalım. Unu ölçülü ekleyeceğiz. Ee, yaklaşık olarak üç su bardağı kadar un ben buraya ayırdım. Kıvamına bakarak gerekirse ileride biraz daha ekleyebiliriz. Ama öncelikle azar azar ekleyerek kıvamına bakacağız. Şöyle hemen eklemiş olduğum bir miktar unu karıştırıyorum. Bunun üzerine bir paket kabartma tozu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Tekrar ayırmış olduğumuz unumuzu ekliyoruz. Artık elle yoğurmaya başlayabilirim bu aşamadan sonra. Ayırmış olduğum unu da ekliyorum üstüne ve yoğurmaya devam ediyorum.
Evet, az önce de bahsetmiş olduğum gibi ununu ölçülü olarak ekleyeceğiz demiştim. Şimdi üç su bardağı un gördüğünüz gibi az geldi ve oldukça gevşek bir hamur oldu. Şimdi üstüne bir bardak un daha ekledim. Yani şu ana kadar toplamda dört su bardağı kadar un eklemiş oldum. Şimdi bu unu da güzelce yedireceğiz. Sonrasında kıvamına tekrar bakacağız. Hamurumuzu yoğurduk. İstediğimiz kıvama geldi. Kıvamı şöyle göstermek istiyorum. Ele yapışmıyor ama oldukça da yumuşak bir hamur. Şimdi bu hamurdan şöyle ceviz kadar parçalar kopartıyorum. Elimde yuvarlıyorum. Bunları şöyle bir temiz tepsiye ya da tahtanın üstüne bırakıyorum. Hepsini yaptıktan sonra şekil verme aşamasına geçeceğim. İsterseniz büyüklüklerini ayarlayabilmek için hamuru rulo yapıp eşit ölçülerde kesebilirsiniz. Ben böyle göz kararı yapacağım. Evet, bütün hamurumuzu bu şekilde bezeler haline getirdik. Şimdi şekil vermeye başlayacağız. Şekil verirken varsa eğer evinizde bir halbur kullanabilirsiniz ya da yoksa da şöyle herkesin evinde olan bir rende yardımı ile de şekillendirebiliriz. Ben daha pratik olması için e, rende ile göstereceğim şekil. E, şu şekilde elimizde hafif yuvarlıyoruz. Hatta şöyle avucumuzun içine biraz unu serpiyoruz ki şekillendirirken hamurumuz rendeye yapışmasın. Şu şekilde hemen rendenin üstünden tutarak ve bastırarak yuvarlıyoruz ve gördüğünüz bu şekli elde ediyoruz. Bu tarifin en büyük özelliği bu şekilde almış olduğu şekil. Ortası çok kapatmayacağız, bastırmayacağız ki güzelce pişsin. Gördüğünüz gibi bu şekli vereceğiz. Hemen bunu koyalım, bir tane daha gösterelim. Elimizde şöyle rulo şekli veriyoruz. Hafif avucumuzu yine unlayalım ki rendeye yapışmasın hamurumuz.
Şöyle üstten doğru bastırarak zaten hamur kendisini aşağı doğru bırakacak. Gördüğünüz gibi yuvarlıyorum ve bu şekli veriyorum. Altını tekrar göstereyim. Hafif kapatalım ama çok sıkı sıkı kapatmayalım ki içi de güzelce pişsin. Evet, şu çevirince yapıştı. Şekli budur. Hepsini bu şekilde şekillendiriyoruz. Evet, bütün hamurlarımızı, bezelerimizi bu şekilde yuvarladık. Şimdi artık sıra kızartmaya geldi. Kızartma için şöyle kızartma tavamın altına uygun miktarda sıvı yağ ekledim. E, ocağımı da yaktım orta ateşte ve yağımızı güzelce kızdırdım. E, kızartma işlemi yaparken yağımızın kızgın olmasına dikkat ediyoruz ki hamurumuz yağ çekmesin. Şöyle yavaş yavaş hamurumuzu kızmış olan yağımızın içine bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi hamurumuz kabarmaya başladı bile. Kaşık yardımıyla şöyle üstlerine üstlerine de kızgın yağdan serpersek üst kısımlarının da daha güzel kızarmasını sağlarız. Artık yavaş yavaş kızaran e, halbur hurmalarımızı tavanın içinden alıyoruz. Evet, artık güzelce servis tabağımıza alabiliriz kızartmış olduğumuz halbur hurmalarını. O kadar gevrek oldular ki her zaman da aynı gevrekliği bu ölçülere uyarak yakalayabilirsiniz. İsterseniz kahvaltılarınızda, isterseniz beş çayında pratik, çabucak hemen çocuklarınıza veya misafirlerinize yapabileceğiniz bir anne tarifi, her evde bulunan malzemelerle. Aslında bu tarif bir Erzincan tarifi. Ben de bir Erzincanlı olarak çocukluğumdan beri annemin yaptığı bu halbur hurmalarına aşığım neredeyse, ama hiçbir zaman tabii annemin yaptığı gibi olmadı. Şimdi size iç dokusunu da göstereceğim ama şimdiden diyorum ki e, muhakkak deneyin ve deneyenlere de afiyet olsun.